Efendim merhabalar. Gayrimenkul yatırımında 55 farklı yöntem videomuzun 3. kısmı ve 25. maddeden devam ediyoruz. 25 yurt dışından al modeli. Sanatçılar Miami'den, iş adamları Londra'dan gayrimenkul alırlardı geçmiş dönemlerde. Şimdi ise yurt dışına yerleşmek isteyen dijital göçebeler hem de vatandaşlık veren ucuz ülkeler tercih ediliyor. Vatandaşlık için ya da vatandaşlık alabilmek için ya iş kurma olacak ya da orada mülk sahibi olmanız gerekiyor. Bugün yatırımlara baktığınız zaman parası olan yatırımcının Amerika'da gayrimenkul aldığını görüyoruz. ROI'si %8, Amerika'da 1,5 milyon dolara bir mülk aldığınızda ayda 10 bin dolar bir getiri sağlamakta. 26. konu Airbnb kiralama modeli. Odanızı kiraya verebilir, yazlığınızı kiraya verebilirsiniz. Örnek olarak bu Airbnb'ye Nişantaşı'nda 3500 TL'ye daire kiralar, daha sonra Araplara ayda 7000 TL'ye Airbnb.com üzerinden kiraya verebilirsiniz. Bunu yapanlar var. Bu da aslında kazançlı bir model. Bununla ilgili olarak da ayrıntılı olarak daha sonraki derslerde bilgi verilecek. 27. konu icraya düşmeden al modeli. Kredi taksitlerini ödeyemeyen ev sahipleri icradan satılırsa %50'ye daire satılacağından borcu bitmeden ucuza, genellikle rayicin %30-40 altına verebilmektedirler. Bunu emlakçılar zaten biliyor. Yani bu konuyu sorabilirsiniz. Şu anda eli sıkışan bir kişi var mı? İcraya düşmeden de bu dairelerin satışı. Zaten rayicin altında bir daire gördüğünüzde mutlaka arayıp onunla ilgili bilgi alabilirsiniz. 28 leasing ile al modeli. Şimdi bu konu enteresandır. Aslında çok önemli bir konu ama burada tabii kısaca değinmemiz gerekiyor. Leasing, şirketlerin yatırımlarında menkul ve gayrimenkul terimine yönelik ihtiyaçlarını karşılamada kullanılan orta vadeli ve uzun vadeli bir finansman yöntemidir. Leasing işleminde yatırımcının ihtiyacı olan yatırım konusu mal leasing şirketi tarafından satın alınır ve önceden yatırımcı ile karşılıklı olarak belirlenen şartlar ve sözleşmeye bağlanan bir kira planı karşılığında yatırımcıya kullandırılır. Yatırımcının kiracının bütün yükümlülüklerini yerine getirmesine bağlı olarak sözleşme dönemi sonunda kiralanan mal kiracıya sembolik bir bedel üzerinden devredilir. Yani bu şu, şirket üzerine siz bir gayrimenkul alıyorsunuz. Leasing şirketi gayrimenkulü satın alıyor, size kiraya veriyor.
4 yıl, 5 yıl artık kontrat süresi ne zamansa o zamana kadar siz kira öder gibi taksitleri ödüyorsunuz ama burada kritik şeyler var. Vergiden düşüyorsunuz. Yani gider olarak gösteriyorsunuz aylık ödemeleri. Şimdi bu leasing'in birçok avantajı var. Mesela %100 finansman sağlayabiliyor. Yani banka kredisinden farklı olarak. Bir de leasing sözleşmelerinde teminatları banka kredilerine göre daha az. Üçüncü özellik de genel KDV oranı %18 olsa bile leasing sözleşmelerinde bu oran %1'e düşmüş oluyor. Bu da leasing'in sağladığı bir avantaj. 29 sıkışandan al modeli. Sahibinden.com'da acil kısmına bakabilirsiniz. Sahibinden.com'da acil olarak satmak isteyenler var. Orada zaten bakabilirsiniz. Emlakçılarda mutlaka sıkışan birileri oluyor. Yani oradan da bilgi alabilirsiniz. Rayicin bayağı altında alıp yine aynı emlakçıyla satabilirsiniz. Yani bu genelde kullanılan bir model. Şöyle, emlakçı diyor ki ya 500 bin liralık bir daire var ama şu anda 350 bin lira alalım, 3 ay içerisinde 450'ye satarız diyor. Yani bu tip şey çok yaygın bir biçimde kullanılıyor. Burada emlakçılarla bu bilgi alınabilir. Siz de emlakçıları sıkıştırın derim. 30 bankalardan TMSF'den al modeli. Bakın burada yanda görüyorsunuz Vakıfbank'tan satılık. Burada satış fiyatında %20'ye varan indirimlerle kredi kullanım imkanı. Hem gayrimenkul fiyatını düşürüyor hem de aslında faiz oranında kendi ürününü satmak istediği için daha iyi kampanyalar yapabiliyor. Yani bu konu çok önemli. Şu anda bankaların elinde Vakıfbank, Halkbank, İş Bankası, Akbank birçok birikmiş gayrimenkul var ve bunlar uygun fiyatlara, yani çok uygun değil ama rayicin altında bir fiyata alınabilir. Dolayısıyla da bunların web sitesine girerek buradaki şeyleri inceleyebilirsiniz. 31 icradan al modeli. Şimdi banka kredisini ödeyemeyen bir daha alıcı, yani gayrimenkul alıcısı kredisini ödeyemiyor. Ödeyemediği zaman, iki taksidini ödeyemediği zaman zaten ihtarname çekildikten sonra kanuni takibi geçiyor. Kanuni takip demek icradan icraya düşüyor. İcradan artık bu işin satılması noktası başlıyor. Bununla ilgili olarak da yani şimdi burada konunun detaylarına girecek olursak çok uzayacak.
Yani dolayısıyla da burada çok fazla girmek istemiyorum ama size şöyle söyleyeyim. Yani bu nasıl bir şey? Şimdi biliyorsunuz artık %50'si yani icraya düştüğü zaman atıyorum 500 bin liralık bir ürününüz 250 bin liradan satışa çıkıyor ilk satış. İlk satış gerçekleşmezse ikinci satışta daha da fiyat düşüyor. %75'e kadar düşüyor. Yani bu dolayısıyla da icradan satışlar gerçekten çok uygun oluyor. Şimdi mesela ben size bir örnek vereyim. Nisan 2017 tarihinde muhammen bedeli 4,5 milyon TL olan Acarkent'te B tipi villa 2 milyon 250 bin TL olarak ihaleye çıkmış ve 2 milyon 300 bin TL'ye alacaklı banka tarafından satın alınmıştır. Haziran 2017'de ilan sitelerindeki en düşük B tipi villa satış fiyatı 1 milyon 100 bin dolar yani 3 milyon 850 bin TL olduğu düşünülürse bu rakam kazançlı bir alımdır diyebiliriz. Yani dediğim gibi icraların da takip edilmesi gerekmekte. Bununla alakalı olarak zaten şurada yani icradanal.com var galiba bildiğim kadarıyla. Bu işi yani bütün icra dairelerini dolaşarak orada panoda yayınlanan ihaleleri takip edip onları web sitesine giren ekipler var. O sitelere üye olarak aidat yani üyelik ücreti ödenerek oradan da bilgi alınabilir. Şimdi 32 öğrenci yurdu al modeli. Her ilde artık üniversite öğrencileri var biliyorsunuz. Örnek Kırklareli'nde 15 bin öğrenci var. Bunlar nerede kalacak? Kredi ve Yurtlar Kurumu bunlara yurt binası kiralıyor. Yani sizin bir arsanız var, müteahhit geliyor, arsayı yapıyor, yarısı onun, yarısı sizin veya siz kendiniz yapıyorsunuz ve bunu Kredi ve Yurtlar Kurumu'na kiraya veriyorsunuz. Yani devlet, bu Kredi ve Yurtlar Kurumu demek zaten kiralar yani devlet tarafından ödeniyor demek. Dolayısıyla riski yok. Ayrıca oldukça karlı, ROI'si çok yüksek bir gayrimenkul tipi. Ben gayrimenkul danışmanlığı yaptığım dönemlerde bu birçok yatırımcı ilgilendi bu konuyla. Gerçekten karlı, bayağı ROI'si de yüksektir. Lüks inşaat malzemeleri kullanılmaz. Kiracı bulma riski yoktur. İnşaat maliyeti ve arsa maliyeti düşüktür. Arsa maliyeti neden düşük? Yani şehrin çeperlerinde olan bir şey olduğu için gerçekten karlı bir yatırım olarak gözüküyor. 33 otel al modeli.
Özel bir konu, yani zincir otellere hitap etmiyorsa kiracı bulmak zor. Şehir otelleri ise her zaman dolu. Bugün Eskişehir'e, Çanakkale'ye, İzmir'e, yani nereye giderseniz gidin artık şehir otelleri gerçekten bayağı bir şehir oteli dolu olduğunu görürsünüz. Tabii otel zordur. Yani yıpranması özel profesyonel ekipler tarafından yönetilmesi gereken bir konu. Ya butik otel alalım, işte kiraya verelim derseniz de yine yönetilmesi çok kolay değil. Sürekli olarak bir tadilat masrafı da çıkabilir. Yani böyle bir model. 34 otopark modeli. Şimdi tabii şehirler büyük, otopark bulmak zor. Yani bugün Beşiktaş, Kadıköy, Taksim, yani buralarda otopark işletmeciliği var ve bunlar veya AVM'lerin altındaki otoparklarda satılık olabiliyor veya o tip şeyler olabilir. Bu konuda araştırılması gereken bir konu. Üçüncü bölümü de burada sonlandırıyoruz. Dördüncü bölümde görüşmek üzere.